Hoş geldiniz. Bugün sizlerle eski oyunlar oynayacağız. Şimdi geçelim.
Evet, başlayalım. Getir. Sen başla.
Ben böyle yapacağım.
Çatlak, patlak, üstü yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek, çek, dostum çek, arabanı yoldan çek, çekçi amca burnu kanca, sana bir tabanca, tabancada kaç mermi var?
Al
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ah, vuramadım. Şimdi siz vuramadığın için oyundan ben çıkıyorum. Eğer vursaydım sen çıkacaktın oyundan. oyundan.
Çatlak, patlak, üstü yuvarlak, kremalı börek, sütlü çörek, çek, dostum çek, arabanı yoldan çek, çekçi amca burnu kanca, al sana bir tabanca, tabancada kaç mermi var?
Şimdi devam ediyoruz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Abim kazandı. Tebrik ederim.
Tebrik ederim. Size de tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Bay bay.